Goodbye, motherfucker!
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizde Hunger Games ve Skywars için hesap açmayı göstereceğim. Ve görmüş olduğunuz gibi ilk kez bir videomda konuşuyorum. <laughs> Ben de şaşırdım valla. İlk başta name'e girip hiç kimsenin yapmayacağı bir şey yapalım. Ben şunu bir sileyim. Mesela yine yazayım Caner. Mesela yetmiş altı, altmış yedi, seksen dokuz diyeyim. Geri gelip aa, oluşturucu öbür bir videoya gelip nasıl oluşturduğunu da görebilirsiniz buradan. Ben Hunger Games yani Survivor Games'e gireyim. Tabi ismi kabul ederse. Bakalım, bekleyelim bir, yok. Kabul etmedi. Ee, yeniden deneyelim. Yani isimle alakası yok. Bazen serverlar çok dolu oluyor. Yani o yüzden heh, tamam, buna girdi. Şimdi diyor zaten yukarı register diyor. Şimdi arkadaşlar başta şu slash şeyini koyuyoruz ve register yazıyoruz, tamam mı? Register yazıp yolluyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi en sonu şu, şurada en altta password, password before each game diyor. Yani bir şifre oluşturacağız. Ben ne diyeyim? Caner altmış yedi yetmiş altı seksen dokuz ismimizi de yapalım. Onu yolluyorum. Sonra e-mail diyor. Ben şöyle sallıyorum mesela V B N J K A bilmem ne şöyle şöyle diyorum. Nokta com diyeyim. Atayım onu. You are now registered diyor. Arkadaşlar ben orayı sağladım yani e-mail'e. Oraya isterseniz e-mail, e-mailinizi yazıp yollayın. Sonra you are now registered diyor da. Şurada gördüğünüz gibi. Aha, yeşil renkte. Sonra şifrenizi unutmayın. Yine ben yazıyorum Caner altmış yedi yetmiş altı seksen dokuz diyorum. Yolluyorum ve you are now logged in diyor. Yani tamam. Girebiliriz bir server'a. Mesela çıkıyorum şu anda. Gideyim mesela bir tane server'a gireyim. Şansımızda da hepsi dolu mu? Ha yok. Bu boş. S G bir. Ve gördüğünüz gibi giriyor yani. Aslında kolay bir şey. Hiç zor değil. O register yazıp şifreyi yazıyorsunuz. E-mail yazıp yolluyorsunuz ve en sonunda şifre yazıp yolluyorsunuz. Bu kadar zor bir şey yok. Beni izlediğiniz teşekkür Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videonu, videoyu beğenip ve abone olmayı unutmayınız. Bay bay.